Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta finalini oynuyoruz. Bakalım bizi finalde neler bekliyor. Hadi geçip görelim.
Ashley. Ashley.
I'm right here.
İyi, kimse ölmemiş. Herkes hayatta, çok güzel.
I thought you were gonna die.
Okay.
Herkes de kendine gelmiş.
Yeah. Yeah, I did this.
Tertemiz olmuşuz. Çok güzel. İyi, finali iyi yapacağız belli.
Can you stand?
Final iyi olacak.
Is that a map?
Yeah, I found it. I think it says we can get out if we go this way. Hey, we're a team, right?
Takımız takımız, çok iyi bir takımız.
Keep this up, I'll be out of a job.
<laughs> Beni işimden eden Ashley.
So all of this, removing the parasites, this was Luis.
Yeah.
Galiba parazitleri sokmak da Luis'in işiydi.
We're alive. Thanks to him.
<laughs> Şurada bir sürü şeyler var. Bakalım neymiş. Aa, Luis. Avrupa Laboratuvarı 6 Rüya Takımı. Milano kadrosu diyorsun yani he? Aslanım Luis be. Las Plagas'ın kökünü kurutmak için yöntemler. Las Plagas'ı yok etmenin iki yolu vardır. Antijen enjeksiyonu ve ameliyat. Parazit henüz yumurtadan çıkmamışsa antijenin vücuda direkt enjeksiyonu ile tedavi edilebilir. Ancak bir kere yumurtadan çıktı mı gelişimini yavaşlatmaktan başka yapılabilecek bir şey kalmaz. Ameliyatla plaga hedeflenebilir ve belirli bir dalga boyunda radyasyon kullanılarak öldürülebilir. Ancak bunun riskleri de yok değildir. Parazit kendini konakçının sinir sistemine bağladıysa konakçı dayanılmaz bir acı çekecektir ve bu tarz bir işlem için etkili bir anestezi yoktur. Ameliyatla çıkarılması parazit tamamen gelişmeden önce bile önemli riskler taşır. Ancak tamamen geliştiğinde artık çok geçtir, paraziti çıkarmak konakçıyı öldürür. Ancak akıbetleri düşünüldüğünde ölüm onlar için bir merhamet olabilir. Vay amına koyayım. Saddler'ın hedefi. Las Plagas'ın sadece güçlü biyolojik silahlar yaratmak için kullanılan bir araç olduğunu düşünme gafletine düşmeyin. Gerçek değeri kontrol yetilerinde yatar. Denek ne kadar düşmancıl olursa olsun tek bir enjeksiyon herkesi sadık bir hizmetkara dönüştürebilir. Dünün düşmanını bugünün müttefikine dönüştürebilecekken kimin casusa ihtiyacı olur ki? İçlerinden yalnızca birini kontrol altına almak bütün bir örgütü, hatta bir ülkeyi dize getirebilir. Üstün türlerin seri üretimi bunu mümkün kıldı. Saddler'a güç kazandırdık. Bundan sonra ne yapmayı planladığı ortada.
Saddler'ın elinde bu kadar gücün olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Tek emrinde 6 milyar sadık hizmetkar. 6 milyar mı? Herhalde dünyanın nüfusundan falan bahsediyor. Baş kaldırma yok, savaş yok. Belki de insanlık tarihinde ilk defa dünya barış neymiş öğrenirdi. Ama Saddler ve diğerlerinin nesiller boyunca bu adanın insanlara nasıl zulmettiğini biliyorum. Bu şekilde yaşamanın bir yolu yok. İşte bu yüzden bunun olmasına izin vermeyeceğim. Oy oy. Los Plagas diye diye siktiniz ortalığı.
Someone had a field day looting the Umbrella Labs.
Evet. Oradan bilgi alamadık. Bu ne lan? E-postalar. Konu: sözleşmemizle alakalı kimden Louis? İstediğin araştırma verilerini derledim. Belirlenen yer ve zamanda buluşalım. Açıklayıcı olması açısından sana malları getirirsen beni bu cehennemden çıkaracaksın değil mi? Konu, cevap, sözleşmemizle alakalı kimden Ada Wong. Umarım Amber meselesini unutmamışsındır. O olmadan verinin bir anlamı yok. Yerim boşa giderse yazık olur. O yüzden beni eli boş çevirme. Herhalde parolayı hala hatırlıyorsundur değil mi? Konu, cevap, sözleşmemizle alakalı kimden Louis? Sakin ol, unutmadım ve Amber konusunda da endişelenme, bir yolunu bulurum. Gelirken bana bir paket sigara alabilir misin? Her marka bana uyar. <laughs> Adam. Adamsın lan Louis. Evet. Artık şu Lord Saddler'ın bir şeklini şemalini bir yere indirme vakti geldi bence.
Sorry.
Like I said, we're a team.
Aynen öyle. Ulan 15. bölümü çektikten sonra var ya yorulmuşum. Bir uyuyakaldım. Şu an bu videoyu çekerken sabahın 5'i falan herhalde ya.
You're getting good at that.
En son 5'ti yani.
Right?
Hatta gecenin 4'üydü galiba. 4.30 gibi bir şey herhalde.
You sure you're okay?
Tam saati de hatırlamıyorum.
<sighs> Never been better.
Good.
Hani yeni uyandığımı sesimden anlayabilirsiniz zaten. Uyandığım gibi işe koyuldum.
Look at this place. That woman who helped us. You think she's all right?
O iyidir iyidir. Ona bir şey olmaz.
Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
Sounds like you know her well.
Ananı avradını. Oğlum. Piçe bak ya. Lan boş yere de gitti bıçağı kullandırttı bana ya. Silah şu an o kadar hızlı geçecek reflekslerim maalesef yok. <laughs> Gel kız gel. Arkada kalma. Ya senin ama
One down.
piçlere bak ya. Arkadan arkadan vuruyorlar. Şu tarafa doğru bir gidelim. Hazinemizi alalım. Altın külçe. Evet, bu sefer şu lavuğa bir bakacağım.
Take a look. Something's...
Evet, işimi hallettim. Size hiç vallahi bunun çok konuşmasını dinletmek istemem. O yüzden keseceğim burayı. Ve şuradan devam edelim.
Stay here. I won't be long.
Okay.
<laughs> Anlaşılan o ki tek başımıza gidiyoruz. Hadi bakalım. Allah'a şükürler olsun, rahat rahat savaşacağız galiba. Aha, Ada Wong'u yakalamışlar.
Ada!
Küt. Yere iyi düştü ha. Böcek lan. Oğlum bunlar da kocaman ya. Aa, gelmiş piç. Tipe bak amına koyayım. Küt. Aslanım Eda. <laughs> Şarjör boşaltıyoruz.
You foul renegade!
Siktir lan.
You have forsaken holy body, the great
Niye, zorunda mıyım?
to become one with us.
Zorunda mıyım hacı amca? O senin rendeye benzeyen kafanı bir alayım aşağıda, o zaman konuşacağız biz seninle. Gel de arındır o zaman göt. Uy. Ultimatom güce sahip örümcek gibi oldu aynı. Ananı avradını. Lan sıkıştım. Bir göz daha gitti. Koş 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 koş. Sen sesleri duysan ne olur lan? Bir şey attı lan o bana. Ananı avradını.
Oğlum bir yerinde dur lan. Bacağına vuramıyorum. Az siktir. Hop çok güzel. Şarjör. Ananı avradını. Adam ne biçim geliyor lan. Az siktir. Oğlum bastım lan. Koş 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 koş. 2'de 2. <laughs> Zıpla. Ananı sikeyim. Hayda. Güzel yaktı. Ananı sikeyim. Güzel güzel. En azından hızlı çıktık. Siktir git artık ya. Böcekler çok daralttı. Oğlum şunun arka bacağına biri vursun lan. Koş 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 koş. İşte budur. Ay gözünün bebeğine. Ananı sikim nereye geliyor lan? Az siktir. Kaç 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 kaç. Oğlum. Lan ne yapıyorsun amına koyayım? Gerizekalı züppe. Ne oldu? Kodun mu tüm gözlerine? Sikik. Oh be. Evet Lord. Ananı. Tam diyordum ki evet yendik diyecektim. Bir şeyler oluyor hala. Oha ne yapıyorsun lan?
I'm getting sick of your shit.
Aferin lan. Koş koş koş. Evet ne yapıyorsun? Planın ne?
Ateş mi ediyoruz?
Finally, a look that suits you, Saddler. A monster in and out. Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
Güzel, güzel kaçtım. Oo, roket. Rocket launcher he? Severim. Küt. Sana doğru geliyorum lan push. Artık ben daha güçlüyüm.
I'll give you a holy body.
Oh shit. Kendi kılıcının tadına bak. Push. Senin yüzünden Mike öldü. Louis öldü. En sevdiğim iki adam öldü. Lavuk. Evet. Her şey son bulduktan sonra mı?
Ada, what the hell are you doing?
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it. Ride's here. You coming?
Gel oğlum gel.
I think we both know this is where we go our separate ways.
I see.
<laughs> Gidişe bak.
Better get a move on.
Neyin anahtarı lan o?
Cute.
Until next time, Leon.
Bakalım bir sonraki sefer ne zaman?
Leon! Where's she going?
Who knows?
I don't understand. Why would she just...
Siktir et.
Get a move. Island's gonna blow.
Onu sonra konuşuruz.
It's gonna what? Yeah.
Ada patlayacak. Hatta patlıyor. Patlayacak ne? Havaya uçuyor. Oh shit. Oğlum ben hiç profesyonel de oynarken süre yoktu lan. Ya da vardı da ben mi dikkat etmedim?
Okay, let's get out of here.
Yeah.
Koş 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 koş.
Now we can go home!
Gideceğiz, gideceğiz.
We're not out of here yet.
Ama aynen öyle. Leon'un da dediği gibi <laughs> daha buradan çıkmadık. Az siktir.
Thanks.
Vallahi göt altına gidiyordum diye korktum. Yapıştır bıçağı.
You're not attacking. What's going on?
They're nothing now their master's gone. It's over.
Aynen öyle. Efendileri gitti artık. Efendileri kalmadı. Hadi Leon, hadi Leon. Ashley geldi, bir yardım et amına koyayım.
All right. Not bad, Ada.
Bu ne lan? Kırılmıyor mu? Vay. Bizim örümcek değil mi bu? Aynen. Hadi bakalım.
You like thrill rides?
Atla gidelim.
I love
You're gonna love this!
Sen mi ben mi? Evet hadi bismillah. 1 dakika 15 saniyemiz var şu an. Hadi oğlum. Çok iyi. Gidiyoruz buradan, az kaldı. Çok iyi. Az siktir. Oh shit. Oğlum taş dibime düşüyor lan. Hayır. Sahneleri kes be. Hollywood gibi amına koyayım. Hadi hadi hadi. Başaracağız başaracağız. Az kaldı. Ha, siktir lan, değmedi bile amına. Evet abi çok güzel çok güzel. İşte budur. Başardık. İşte budur ya.
You all right?
I'm not sure that was insane.
Daha da patlıyor. Ha. Mutlu son. Hepsi geberdi.
Sen de babana döneceksin artık. Her şey çok güzel.
Mission accomplished, right?
Aynen öyle.
Mission accomplished. When you're home safe.
Aynen öyle.
Thank you for saving me.
Don't mention
Adama bir öpücük verseydin amına koyayım.
You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested.
it. You don't need me. You proved you could handle yourself.
Tabii canım.
Even if you could use a lesson in knife safety. Come on. Let's go home.
Tek başının çaresine bakmada tabii. Çok kanıtladı. Acayip uzman. Ben olmasam amına koyayım yatacak yeri yok.
Condor 1? Roost to Condor 1, do you read me? Come in. I said come in. Is this thing even on? Leon! Leon, are you and Ashley all right?
Biz iyiyiz, biz iyiyiz. Rahat ol, biz iyiyiz.
Where are you? Come on!
Evet, ne oluyor şu an? Hadi. <laughs> Güzel. Evet dostlar. Bir oyunu daha bitirdik çok şükür. Güzelce. Bitmiş oldu, güzel oldu. Şöyle bir şey diyeceğim bu oyun hakkında. Bir de bunun Separate Ways diye bir DLC'si var. Ada Wong'u oynadığımız. Hatta bir ara bir arkadaş sormuş yorumlarda da dedim sahip olmadığım için sahip değilim dedim şu an o DLC'ye. Bir ara müsait bir zamanda o DLC'yi alıp onu da oynarız ama kesinlikle yakın bir zamanda değil. Yani Resident Evil bir kalksın artık, gitsin aradan yani. Ondan sonra ki zaten büyük ihtimalle buradan telif yiyeceğiz. Yarraydık yani. Onun da videosu çekilir yani, aklınızda bulunsun. Evet dostlar, diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kendinize iyi bakın, dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere ve videoyu da beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.
Patch me through. I've obtained the amber.
Excellent.
Just one question. What are you planning to do with this?
I do not pay you to ask questions. All you need to know is a new dawn is breaking. 100 will give their lives so that just one may live. I am expediting that change.
So, we're talking millions of casualties.
Billions.
How ambitious. We're changing course now.